Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Migros'ta eğleneceğiz. Burada Aras arkadaşım. Burada kardeşim. Ben de biliyorsunuz Hidayet. Hemen içeri girelim.
Değil
Giriyoruz. Şimdi ordu savaşı var. Hadi bakalım tut şunu. Sen al. Ya, ya, ya. Tamam koy lan. Çok oynamıyor. Öldürürler.
Döverler. Ne öldürmesi oğlum, döverler. Öldüresiye.
Tamam işte öldürürler diyorum.
Tamam aç ağzını.
Kanka bak hele.
Cem aç ağzını.
sıfır bir ay sıfır dokuz tava. En iyi tava. Bak uzman kesi, uzman kasap hamburger köfte.
Cem, Emre.
Arkadaşlar biz bir kere buraya gelmiştik. Bir tane arkadaşım donduruyor. Dolap çok soğuktur dedi. Çocuk dünya dünyada
En zeki adam.
evet dolapların soğuk olduğunu öğrenen ilk adam. Kanka, kanka turuncu yağ buldum.
Turuncu.
Arkadaşlar demin yanlışlıkla bir kaza oldu. Şu anda o çocuğu arıyorum. Gel gel bir şey yapmayacak. Videoya devam edecek lan gel. Ya bu çocuk mal ya. Demin bir olay yaşandı. Emre. Emre gel gel videoya devam ediyoruz. Bir şey yok. Hadi. Sen niye telefonumu kırdın hemen? <laughs> Tut tut. Ya kaçırma tut. <laughs> Hadi bre. Şimdi bize kızacaklar. Yürü yürü. Emre tamam boş ver bak biz gidiyoruz ha. Şimdi gidiyoruz ya. Şimdi bak. Ağzını aç.
Açım.
Aras geldi.
Arkadaşlar burası kalmış.
Emre buraya işedim mi lan? Buraya kim işemiş yani?
Gerçekten içtim.
Ayıptır günah. Aa işiyor. Ayçiçek Emre işemesi. Mantığa bak. Emre babamı söyleyeceğim bir. Telefona bir şey olmamıştır. İki amin. Bu ne? Ben korktum ha.
Cem diyorum Emre.
Kardeşimin ismini karıştıracağım dedi kardeşime. Benim kardeşimin yemeği. Aha şaka yapıyorum.
Ben.
Adama bak. Adama bak.
Hemen dişi kıracaksınız ha.
Abi, ak. Vurma. Emre bak hele.
Gel lan. <laughs> Ya yere git. Çok kötü bir şaplak çıktı.
Getiriyorsun.
Ha?
Ne getiriyorsun ya?
Biz bunu neye getiriyoruz?
Çek çek çek. Çek.
Bak. Bak.
Arkadaşlar şunu şunu düşürdü. Bunları
Aa! Bura lan bura.
Abi burayı ne çizdin?
Bir tane koydum ben sana. Ay ensene diyorum, bir tane koydum vurur. Tamam boş ver, boş ver, <laughs> tamam boş ver. Beni de beni daha kötü dövdü, onu boş ver. Beni daha kötü dövdü. Şu anda kanala abone olun. Arkadaşlar e, Y T Avcı diye bir kanala abone olun. Şu Aras dediğim arkadaşımın kanalı değil. Daha güzel ve daha değişik bir arkadaşımın. Onu da takip edin.
bizim
E, kardeşim gidiyordur. Emre. Oy buradaymış. Emre. Bu videoyu babama atacağım, onu bil. Nereye gitti? Hı.
Hidayet bir gün yapabilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar kanalımda dizi müziklerine biraz ara vermiştim. Bilgisayarımın anakartı yandı. Yeni yeni yeni
Arkadaşlar evet doğru dedim. Aras Y T Avcı'nın şeyi.
yeni anakartım yarın geliyor.
Abi ben onu
Yarın devam ediyorum.
akıllarım.
Tamam. Abone olmaya vazgeçtim. Abone olma. Benimkine de abone olun. Sen benim kanalıma niye abone olmuyorsun? Ben seninkine oluyorum.
Abone.
Ya yürü.
Oğlum senin kanalın lan mı?
Hidayet Kocaagaoglu yazacağım bu.
Ben değiştiriyorum böyle. Koca oldu mu?
Kanka ben yeni...
Koca A oldu mu?
Aha oğlu.
Koca A. Ağa mı?
Oğlu. Koca aha oğlu. Kankam isteyeceğim.
Red, Red Bull kanatlandırır.
İçelim, uçalım.
Biz de biz de Emre'yi kanatlandırıyor.
Biz de uçalım. Ya içelim, uçalım. Ya oğlum sen bir yere gelme ya.
Oğlum bu çocuk her şeyi düşürüyor ya.
Sen bir yere gelme ya.
Gece.
Arkadaşlar çocuk.
Bakıyorum.
Kafayı sıyırmış Emre. Kanka şuna bak.
Evet.
İçinde şey var.
Şundan da al abi, şundan da al.
Bunun tadı çok güzel ha. Ben yedim onu.
Kaç liradır? on sekiz lira maşallah. Pringles'lar yirmi iki liraydı on.
O kadar pahalı değil yani.
Evet. Ee, Pringles'lar o yirmi iki liraydı on dokuz lira oldu Kurban Bayramı'na yaklaştığı için.
Böyle iki yüz lira.
Hmm. Bir bakalım.
Belki belki adamlarda özel bir gün. Belki bugünü seviyorlar adamlar da.
<laughs>
Neden bu?
Ne bileyim. Kanka ben bu, biz bunları niye hiç görmüyoruz? Şöyle.
Ben bilmem ben.
Fotoğrafları.
Şimdi çıkıyoruz. Çıkak mı? Ha? Arkadaşlar çıkıyoruz.
Yok böyle şey.
Çıkmayacağız. Arkadaşlar şaka yaptık da. Maşallah maşallah maşallah.
Bir sürü posterler var.
O ne lan?
Bu ne lan?
Ana B T S lan. Hiç sevmem. Severim ama çok değil. Bırak onu. Severim ama çok sevmem ben B T S'yi ben.
Yes.
B T S diyorum da işte B T S.
Sevmiyorum.
Ben severim ama çok değil. Ben Michael Jackson'ı daha çok severim. Bu kim lan? Ha, Cem Yılmaz.
Cem Yılmaz'ı tanımayan adam.
<laughs>
<laughs>
Ya sen bir yere gelme, her boku düşürüyorsun ya. E eline tüküreyim.
Gerizekalı bunlar da yüz doksan dokuz lira abi. Bir giderse
Ben bu oynama seni ya. Bunda bir bela gelecek.
Em, Em, Emre pompalıyor.
<laughs>
Ya aç ağzını.
Abi, oğlum sen niye herkesin adını, adını karıştırıyorsun? Buna Cem diyor, bana da Cem diyor. Lan elleme elleme, kırı senden daha değerli.
Ben Emre, Emre'nin Emre'nin adını karıştırdım.
Senden daha değerli. Maşallah Kemal Sunal bile var burada. Maşallah maşallah.
Niye kaykay?
Sana ne bileyim. Vurma. Kanka bunlar şey mi lan? Okumalık mı?
Bizi kaykay.
Biz gidiyoruz. Ya oha oha ya.
Cem.
Çıkıyorum senin suratına.
Emre. Emre. Emre bir gelsene. Sana bir şey diyeceğim.
Şimdi.
Şimdi.
Kaç. Dur dur düştü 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 dur. Dur kötü son dur kötü son kötü son dur dur. Mutlu sonu bitmedi, bir şey oldu mu?
Bu videoda sakatlanan Emre oldu.
<laughs> Bir şey oldu mu? Bak bak şimdi bizi öldürecek.
Cem, ay Emre. Emre kaç.
Kaç. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone ol. Abone olun kaç. Kaç kaç. Abi. Abi telefon telefon. Ay arkadaşlar. Abi. Abi şimdi kapattı. Kaç. Kaç.